Beren bekle. Beklesene Beren.
Bırak kolumu.
Üstüme bir bomba atıp gidemezsin Beren.
Bilmen gereken bir şeyi söyledim sadece Ali. Eğer biraz anlayışlı, biraz sağduyulu olsaydın Şule bu gerçeği senden saklama gereği duymazdı.
Beren ne saçmalıyorsun sen ya? Şule'yle olan ilişkim senin bildiğin gibi değil.
Nasılmış ilişkiniz? İlişki yaşayacağız ama herkes özgürce takılacak. Kimsenin kimseye sorumluluğu olmayacak mı dediniz? Gerçekler hiç de öyle değil Ali. Bu defa özgürce yaşayıp arkanı dönüp gidemeyeceksin. Sorumsuz davranmanın sebebini hayatın boyunca ödeyeceksin. Ali'nin bir başkasıyla evlenip çocuk sahibi olmasına nasıl dayanacağım?
Dün gece hastanede aramızdaki yakınlaşmadan sonra kalkıp buraya Şule'yle gelmem hiç hoş olmadı.
Şule'yle gelmen neden hoş olmasın ki? Sonuçta o senin hayatındaki kadın. Buna kızmak için aptal olmam gerekiyor, değil mi?
Beren bak, ben artık oyun oynamaktan çok sıkıldım. Dün gece hastanede birbirimize açılmışken geri dönüş yapmak istemiyorum. Hem zaten Şule'yle olan ilişkimin bu noktaya gelmesinin sebebi de sensin. Kalkıp bütün ailenin içinde ondan bahsettin. E, haliyle herkes bu işi ciddi bir şey sandı.
Nasıl yani? Ciddi bir ilişki değil miydi Ali?
Yani öyle çok anlamlı, derinliği olan bir ilişki değildi.
Şule hamile olduğuna göre artık anlamlı ve derinliği olan bir ilişkiye dönüştü.
Şule hamile mi?
Evet. Hayırlı olsun.
Rahatsız etmemek için sizi aramaya çekindim. Yarın işe gelecek misiniz?
Üf, Ali'nin yüzünü görmek istemiyorum ki.
Bilmiyorsan konuşalım mı diye geldim.
Uyumuyorum ama Ali hakkında konuşmak istemiyorum Tuğba.
Tamam. Peki ışığı açabilir miyim?
Açabilirsin.
Kime yazıyorsun?
Yeni yardımcım. Yarın işe gelip gelmeyeceğimi soruyor.
Yardımcın sana işe gelip gelmeyeceğini mi soruyor?
Ya kız doğru düzgün işlerde çalışmamış. Yol yordan bilmiyor.
E yol yordan bilmiyorsa niye aldın? Seni zorlar.
Çünkü iyi bir kız Tuğba. Zamanla öğrenir.
Tamam. Peki işe gitmeyecek misin?
Sence gidecek gibi mi görünüyorum? Onun yüzünü görmeye tahammülüm yok ki. <sighs> Gitmeyeceğim. Bir şey demeyecek misin?
E, Ali hakkında konuşmak istemiyorum dedin. Ben de o yüzden yorum yapmıyorum.
Konuşmaya değmez ki.
Beren, bak konuşmazsan içinde büyür ve bu seni bunalıma sokar.
İnan konuşmak istemiyorum Tuğba. Ya şu an nasıl acı çektiğimi sana anlatamam.
Erken döndün.
Handan evde yoktu. O yüzden döndüm.
Tekrar aradın mı?
Aradım ama bakmıyor.
Sesini kısmıştır.
Hiç sanmıyorum, kaç kere aradım anne. Ne kadar öfkelenirse öfkelensin hiç böyle yapmazdı Handan.
Tartıştınız mı?
Hayır.
E ne kadar öfkelenirse öfkelensin böyle yapmaz dedin.
Ben onun lafı gelişi söyledim.
Selda, bak haberin olsun bu çocuklarda bir hal var.
Nasıl yani?
Az önce camdan bakıyordum. Ali ile Sinan arabayı getirdi.
Sinan'ın arabası mı?
Kerim galiba Sinan'a biraz sert davranmış. Çok sinirliydi. O öfkeyle girdi ve odasına kapandı. Hiçbirimizle konuşmadı.
İşte kazayla ilgili kızmıştır Kerim yine.
Beren'le Ali de münakaşa etti. Beren de odasına kapandı.
Arabayla ilgili bir sorun vardır anne.
Hı hı, hiç sanmıyorum.
Selda Hanım, burada olduğunuzu bilmiyordum. Çay ister misiniz?
Yok sağ ol İpek, içmeyeceğim.
Sağ ol. Ee, yardımcı kadınlar gitti mi?
Gittiler.
Nesrin'le annesi nerede?
Fatma Hanım burada, Nesrin de dışarı çıktı.
Tamam.
Anne, senden bir şey rica edeceğim. Ne olursun şu kızla uğraşma.
Aman işim gücüm yok, onunla uğraşacağım.
Üş.
Ben bir çocuklara bakayım ne alemdeler.
O kız senin başına çorap ördüğünde yine bakalım öyle dik burunlu kendinden emin olabilecek misin Selda Hanım? Hı.
Gel. Gelsene anne.
Ne yapıyorsun?
Giymediğim kıyafetleri ayırıyordum. Yardım için vereceğim.
Ne güzel. Ay ben de ne zamandan beri derneği falan boşladım.
Saçma sapan işlerle uğraşmaktan önemli işlerimizi yapamıyoruz ki. Ya, farkında mısın anne? Evdeki sorunların ardı arkası kesilmiyor artık.
Farkındayım kızım. Yani böyle küçücük şeyler dev gibi oluyor. E tabii çalışanlarla çok iç içeyiz. Yani resmen hayatımızın ortasındalar.
İşte sorun da bu ya. Eski çalışanlarımızla öyle değildik. Ekmek parası kazanma derdindelerdi. Fatma ile Nesrin öyle mi? Babamın minnet duyduğu bir adamın ailesi.
Haklısın. Hani böyle atsan atılmaz, satsan satılmaz diye bir durum vardır ya. İşte tam da öyle bir şey.
Aynen öyle. Onlar sorun çıkardıkça bu evden gönderilmediler. Ve ortalığı karıştırmaya da devam ettiler.
Tuğba'cığım, madem her şeyin farkındasın, senden bir şey rica edeceğim. Babaanneni onlara karşı kışkırtma olur mu canım? Yani çok yoruldum artık sorunlardan. Bir de bir itirafta bulunmak istiyorum. Bu olaylar yaşandıkça baban hep Nesrin'e, Fatma'ya daha fazla sahip çıkıyor. Bu da beni çok incitiyor. Ben her şeyi oluruna bırakmak istiyorum.
Anne, sırf bunun için bile gitmeleri gerek.
Hayır. Gitme konusu açılınca babanın aklına hemen Hikmet geliyor. Ve inan bununla başa çıkamayız Tuğba.
Pekala. Onlar bu evde yaşamıyormuş gibi görmezden geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Babaannemle de konuşurum.
Çok iyi olur. Ben de Beren'le konuşacaktım ama az önce odasına gittim, kapıyı çaldım. İçeriden ses gelmeyince artık ben de rahatsız etmeyeyim dedim, geri döndüm.
Benimle de konuşmak istemedi.
Bilerek mi kapattı yani kendisini odaya? Babaannen onları Ali ile bahçede kavga ederken görmüş ama konu nedir tam bilmiyor. Ali ile bir ilgisi olabilir mi sence?
Evet.
Ama Ali'nin Şule ile çok ciddi bir ilişkisi var. Yani çok ciddi olmasa sürekli bir arada olmazdı Şule ile. Bence Beren'in artık bu konuyu unutması gerekir.
Merak etme anne. Ali konusu Beren için sonsuza kadar kapanmışa benziyor.
Ne yalan söyleyeyim, sevinmedim dersem tuhaf olur. Çok şükür Ali meselesi kapandı.
Beren çok acı çekiyordur.
Unutur canım. Ali ile Şule'nin çocukları olsun hemen unutacaktır.
Umarım dediğin gibi olur.
Başka çaresi var mı Tuğba? Adamın çocuğu olacak diyorum.
Anne, Ali aslında iyi bir çocuk. Niye ondan hoşlanmıyorsun anlamıyorum.
Ben Beren'in öyle kendisi gibi iyi eğitimli birisiyle evlenmesini istiyorum.
Sorun eğitim mi yani?
Ali Beren'e layık birisi de değil.
Anne, şekilcilik yapıyorsun.
Yok, şekilcilik yapmıyorum. Ali hem şıp sevdi hem de sorumsuz birisi. Bak yaptığı sorumsuzluk nasıl ayağına dolaştı sonunda. Yani kızımın böyle kötü bir şey yaşamamasına sevinmem niye sana tuhaf geldi ben onu anlamadım Tuğba. Ayrıca Ali'nin ailesi de çok sorumsuzdu. Bak babası koca bir serveti yok edip sonra da intihar etti. E annesi de Ali'yi terk etti. Sonuçta Ali de onlarla aynı geni taşıyor.
Anne, sen hayatında hiç mi sorumsuzluk yapmadın? Ya insanız, hata yapabiliriz. Senin yaptığın bir hata yüzünden benim suçlanmam ne kadar mantıklı ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.